Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü yeni bir server tanıtımındayız arkadaşlar. Ee, Mine, MineRoyel UopSkyBlock sunucusundayız. Ee, bugün bu server'ı tanıtacağız. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce oyuna başlayıp ka- oyundan kayıt olduğunuzda burada başlıyorsunuz. Arkadaşlar burada sağ, sol tarafımızda bir blok çevirme yerimiz var. Buradan kuars bloklarını ya da değişik blokları çevirebiliyoruz. Burada bilgi menüsü var arkadaşlar. Blok levellerinden buradan bakabilirsiniz. Işınlanma yerlerimiz var, yani kısacası warp. Burada V I P bilgilerimiz var. elli liraya yok lan. V I P. E, V I P diyor. Burada küçük bir sıkıntı var herhalde. Burada marketi var sunucunun. Blok marketi falan da var. Burada rütbe sistemleri var. Ve spawner fiyatları var. Gördüğünüz gibi. Hemen sağ tarafımızda para bilgi var. Buradan paranıza falan başkalarının parasına bakabiliyorsunuz. Magma altmış dört tanesi yirmi trilyon verir. Ee, ödülcü var. Hemen burada sağ tıkladınız mı günlük ödül veriyor. Verimli ikon iki pek dokuz iki tane şans bloğu. Yemek verdiği de iyi oldu. Hemen abicim şunları kasa, bu kasayı da açarız. Slash arkadaşlar günlük ödül diyor. Slash adakit, slash adakit yazarak adakitini alabilirsiniz ama arkadaşlar adakit yazmadan önce e, slash V I P all yazarak V I P olabilirsiniz. Ve öyle adakit yazarsanız büyük ihtimal daha çok verir. Burada arkadaşlar dakika market var. Burada dakika hmm, coinlerle spawner alabiliyorsunuz. Hemen buradan devam edelim. Burada da kasa kiti var. Kasa kitledik. Güzel bize kasa verdi. Kasa anahtarları sağlam. Bunları da açarız. Ee, burada arkadaşlar blok bilgileri var. Zümrüt cevheri bir M, elmas, kızıltaş, koyu meşe, en kötüsü prizmarin olarak gidiyor. Hemen sol tarafta arkadaşlar kumar var. Buradan jetpack'a ya da yazı turaya katılabiliyoruz. Burada borsa sistemi var. Ethereum, Dogecoin ve e, ne var? Bitcoin var. Burada arkadaşlar dümdüz e, önümüze doğru önümüze kasa sistemleri var. Olimpik kasa, coin kasa, zümrüt, rulet, Neria, spawner, Neria kasası da varmış. Amorti kasası da var. Burada arkadaşlar sağ tarafımızda bir köylü takasımız var. Videomuz devam ediyor mu? Devam ediyor. Tamamdır. Burada arkadaşlar amorti kasası ve spawner kasası falan alabiliyorsunuz. Burada e, shopları var. Köylü shopları. Arkadaşlar hemen burada bir kurt eventi var. Karnı aç yüz yetmiş altıymış. Burada kurt kemiği alabiliyoruz arkadaşlar. Kurt etkinliği. İki sıkıntı kızıltaş cevherine. Ee, ondan sonra başka ne var? Slash arkadaşlar is yazıyoruz. Is'ten arkadaşlar ada oluştur deyip böyle güzel bir ada oluşturabiliyoruz. Kısa klasik.
Arkadaşlar hemen gelmişken şu şunları da açalım bir. Şans bloklarımızı ne veriyor? altmış dört tane ee, adı nedir bunun? Kızıltaş cevheri verdi. Bir daha açalım. Bekleyelim, bir daha açalım. Hadi. Aferin aferin. Hop, tamamdır. Hemen şunları atalım bir. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi klasik, klasik adalar var. Slash arkadaşlar ada fly yazarak uçma modunu aktif edebiliyorsunuz. Ya da V P yazarak V P falan da alabiliyorsunuz. Ben V P etkinleştirmedim çünkü hani daha sonra da belki oynarım diye sunucuda. Böyle klasik bir şey zaten. Hemen warp kasaya e, warp'lardan bakalım. Kasalara gitti. Kurt etkinliğini biliyoruz. Koşu yarışı var. Ha, şu anlık devre dışıymış arkadaşlar. Metin taşları var. Buradan beş adet şeker spawnları. Metin taşı kırdığında verecek ödüller. on beş adet nereye kasa, bir adet rulet anahtarı, elli bin MineRoyel coin ve beş yüz T oyun parası veriyormuş. Buradan arkadaşlar bunları böyle kırarak beş bin canları var süngerin. Elde edebilirsiniz. Ondan sonra slash warp'tan devam edelim. Köylü takası gezdik. Markete biliyoruz. Ee, edit'e gidelim. Burada arkadaşlar edit kırarak klasik zaten edit hemen gösterelim. Her kırdığınızda büyük ihtimal bir edit veriyor. Yok. Evet arkadaşlar, her kırdığınızda bir edit veriyor. Ee, ondan sonra hemen şuradan devam edelim. Warp'lardan e, Boss var. Boss. Videomuz devam ediyor ediyor. Burada burada hmm, Shop Clips'e tıklayarak kutsal kutsama yıldızı ve boss parası vererek amorti kasası alabiliyorsunuz. Burada aşağı atlayalım bir. Bu da büyük ihtimal boss. İki tane var. Allah öldürecek beni. Kaç. İyi, vallahi bir an eşyalar düşüyor sandım. Evet arkadaşlar, burada böyle bir yerde doğarsanız arkadaşlar slash spawn yazarak e, spawn'a gelebiliyorsunuz. Slash warp'lardan devam edelim. Jetpack biliyoruz. P P maden var arkadaşlar. Ee, böyle dümdüz aşağı atlıyoruz. Ben şu an atlamayacağım çünkü eşyalar düşüyor. Hatta dur atlayak ya, bir şey olmaz. Ha arkadaşlar bakın şura. Buradan arkadaşlar malzeme kasabilirsiniz, para falan. Ve sonra da arkadaşlar arena var. Böyle güzel bir arenası var. Ben beğendim. Bir tık F P S düşürür ama e, gayet sağlam P V P'ler olur burada. Ondan sonra başka ne kaldı? Şöyle bakalım. Rütbeyi tanıttık. Spawn'ı, ceza. Burada komutlar var. Skyblock komutları, takım komutları ve kişisel komutlar var. Burada kurallar var. Ceza süreleri ve kurallar olmak üzere iki ayrı. Ee, başka ne var? Başka bir şey kalmadı herhalde.
Ee, slash istedik. Burada adaya ışınlanabiliyoruz. Adaya set home çekebiliyoruz ve ada görevlerini yapabiliyoruz arkadaşlar buradan. Ondan sonra burada takım üyelerini görebiliyoruz. Level, ada levelimizi görebiliyoruz. Ee, toponu görebiliyoruz. Mesela Muhtezel bayağı sunucunun birincisiymiş ada level olarak. Buradan adanın biyomunu ve değiştirebiliyoruz. Buradan adayı sıfırlayıp yeni ada oluşturabiliyoruz. Boş dedik o zaman abicim, adamıza bir gidelim. Neyse arkadaşlar, adayı boş ver. Kasa açalım. Ee, ne açalım? Nereye açalım hadi. Hop açtık. Elmas cevheri çıktı. End taş çıktı. İyi. Son aç, son bir kez açtık. End taş çıktı. Şuradan bir spawner çıksaydı koyu prizma falan satardık. Bu neymiş? Coin kasası. Coin kasasını açtık. beş K coin geldi. Slash coin market yazalım. Evet arkadaşlar, coin market yazarak coin market açabilirsiniz. Buradan arkadaşlar spawner alabiliyorsunuz. Nether tuğlası en fazla isteyen mi yok. Kaktüs alabiliyorsunuz. Yani burada bir sürü spawner çeşitler var. Anahtar alabiliyorsunuz. otuz K'ya, yüz K'ya ve on beş bine. Kazmalar V kırk, V altmış olmak üzere. Hemen abicim şuradan olimpik açalım. Video devam ediyor mu? Ediyor. Olimpiyat açtık. Nether tuğlası? Nether tuğlası. Ne geldi? Nether dokuz Nether tuğlası. Bir kill spawner, bir de koyu prizma geldi. Spawner açalım. Açtık. Kırmızı kum taşı, prizmarin, kil, Nether tuğlası, Nether tuğlası, kuvars, kuvars cevheri. Kuvars cevheri iyi miydi lan? Nether tuğlası. Hepsini açtık. Kırmızı kum taşı. Toplamda bunları elde ettik. Arkadaşlar hemen X Go yazalım. Ee, bunları arkadaşlar yere koyup üstüne bir kere sağ tıklarsanız ve seviye yükselt deyip bunu içine atıp e, seviye yükselt derseniz level on iki oldu mesela bu. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Daha çok veriyor, daha hızlı veriyor. Ee, hemen şunu kullanırım bir. Hemen abicim şöyle videomuzu bitirelim. Devam ediyor değil mi kayıt? Evet. Ee, arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Bugün arkadaşlar sizlerle MineRoyal'ı tanıttık. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza like atmayı unutmayın.
Ne yapacağım?